İllallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a şirk koşmak ve sihir yapmak gibi insanı helaka götüren şeylerden kaçının buyurmaktadır. Sihir ve büyü yapmak ve yaptırmak kul hakkı ihlalidir, zulümdür. Tevhid inancımızla ve tevekkül anlayışımızla bağdaşmayan çirkin bir tutum ve davranıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saç veya sakalının yıkandığı suyu dağıtacağını ilan ederek sohbetlere çağıran bidatçilere asla itibar etmeyelim. Şifa, başarı, rızık ve kısmet yabancı ülkelerden gelen misafirlerimiz için hutbenin özetini İngilizce sunacağım inşallah. Dear believers, according to our religion, magic and sorcery are grave sins. The Messenger of Allah subhanahu wa ta'ala stated, avoid destructive sins such as associating partners with Allah and practicing magic. Engaging in or resorting to magic and sorcery is a violation of people's rights and an act of oppression. It is reprehensible attitude and behavior that contradicts our belief. Those who commit this sin can never escape Allah's wrath unless they sincerely repent and seek forgiveness from those whose rights they have violated. Dear Muslims, Jinn, like humans, are servants of Allah. Among them are both believers and non-believers. However, just like humans, they do not possess knowledge of the unseen. Without Allah's permission, they cannot harm anyone. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. To Allah alone belongs the knowledge of what is hidden in the heavens and the earth. Therefore,
So yeah, UK based.
Welcome again. This is Hamdi. Welcome again.
I was saying it's such a beautiful mosque, but it's good to have a mosque in a ski resort, but also
Evet, Erciyes biliyorsunuz artık uluslararası bir kayak merkezi. Birçok ülkeden farklı dinlere mensup insanlar ağırlıyoruz. Ama çok şükür özellikle Endonezya'dan, Malezya'dan ve İngiltere'den de Müslüman kayakseverler buradalar. Az önce camimizi görmeliydiniz. Böyle farklı ülkelerden Müslüman gruplar vardı. Huşu içinde namazımızı eda ettik. Öyle olunca Türkçenin yanında sağ olsun hocamız İngilizce de hutbe verdi. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Müftülüğümüze çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Çok da hoşlarına gitti. Yine buradan İngiltere'den gelen bir misafirimiz var. Az önce o da belirtti. Böyle bir kayak merkezinde hem böyle güzel bir camide hem de İngilizce hutbe duymaktan memnuniyetini dile getirdi.
Dünya artık küçüktür. Her ülkede misafirimiz var. Bundan gurur duyuyoruz. Biz de bu misafirlerimize dinimizin hutbelerini o dillere çevirmek bizim için de önemli bir görevdir. İnşallah devam ettireceğiz.